Dolar endeksi olan D X Y ise Amerika faiz indirecek beklentileriyle beraber yüz nokta beş test etmiş ve oradan tekrardan yukarıya doğru sekmişti. Ama şimdi tekrardan veriler kötü geliyor, Fed faiz indirecek ve piyasalara müdahale edecek diye tekrardan düşmeye başladı. Aslında bu olumlu düşüş değil, bu bir kriz fiyatlaması. S and P beş yüz tarafında ise carry trade düşüşünden sonra Kazuo Ueda'nın eğer bir kriz çıkarsa piyasa aşağı doğru giderken faiz arttırmayacağız demesinin üzerine yukarıya doğru hızlı bir şekilde yükselmişti. Ama yeni bir yüksek yapı yapamadan yine tekrar Kazuo Ueda'nın açıklamasıyla beraber ve gelen kötü verilerle beraber tekrardan aşağı düştüğünü görüyoruz. Eğer S and P beş yüz beş bin beş yüz altmış üçün altında kalırsa Fırat Lux Markov Chain Mean Reversion modeli beş bin üç yüz yirmi seviyesinin gelmesini büyük ihtimal görüyor. Altın da yine Fed faiz indirecek diye yukarıya doğru yükseliyordu. Aynı zamanda jeopolitik gerilimler, devletlerin alımları da altının yükselmesi için kataklist olmuş. Ama kriz anlarında traderlar piyasada kârda olan pozisyonları satıp kârda olmayan ve likit olmak üzere oldukları pozisyonlara marjin ekliyorlar. Bunun için kriz anlarında altın da satışıyor. iki bin dört yüz seksenin altında günlük mumlar gelmedikçe hedef hala üç bin. Ama iki bin dört yüz yetmiş altında iki